Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kadir Kılıçkara, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere E-Devlet üzerinden askerlik yerinizin neresi olduğunu nasıl öğreneceğinizi öğreteceğim. Hemen kendi bildiğim kadarıyla. Hemen E-Devletinize giriş yapıyorsunuz abi. Çok basit. Giriyoruz. E-Devlet üzerinize giriş yaptıktan sonra şu arama yerine tıklıyorsunuz. Sadece oraya asker yazmanız yeterli. Bu askerlik durum belgesi sorgulamaya tıklamıyorsunuz. O değil bizim aradığımız şey. Ee, bizim aradığımız şu. Er sınıflandırma sonucu sorgulama ve sevk başvurusu bu. Buna tıklıyoruz abi. Gördüğünüz gibi bugün şu an burada bir şey çıkmıyor. Yarın ayın yirmi ikisinde açıklanacak şu an bakan arkadaşlar için. E, ileriki dönemlerde bu videoyu izleyen arkadaşlarım için de söylüyorum. E, onda da sizin açıklanma, celp döneminizin açıklanma tarihinde açıklanacak. Buradan bakabilirsiniz. Astsubay veyahut da yedek astsubaylığa başvurmuş arkadaşlarımız için yine tekrar arama kısmına asker yazıyorsunuz. Er sınıfı sonuçlandırma sorgulamanın altına doğru iniyorsunuz. Bir saniyenizi rica ediyorum. Hemen bulalım. Yedek astsubay sınıflandırma sonucu sorgulama ve sevk başvurusu. Buna tıklıyorsunuz. Hemen burada eğer astsubaylığa, yedek astsubaylığa başvurduysanız buradan sonucunuz, yeri, ne olarak gittiğiniz hepsi çıkacaktı. Er olarak başvurunca da tekrar gösteriyorum. Arama kısmına tıkladınız. Asker yazmanız yeterli. Er sınıflandırma sonucu sorgulama ve sevk başvurusu. Buraya tıklıyorsunuz. Burada açıklandığı zaman da celp dönemi açıklandığı zaman da zaman burada ne olarak gittiniz? Jandarma mı, e, karacı mı, havacı mı, denizci mi, ne olarak gittiniz? Hepsi burada tek tek yazacak arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı tezkereler.